Krallık seçimleri başlıyor. 6 Ekim Cuma günü saat 23.00'da aday başvuruları açılacaktır. Kral adaylarının, bir dakika, İngilizce versiyonu geçti. Ya Rabbül Alemin. Şöyle bir yukarı kayalım hemen. Kral adaylarının 7 Ekim Cumartesi günü 23.00'a kadar adaylık başvurusu yapması gerekmektedir. Tüm adaylara başarılar dileriz. Kardeşlerim, ben yıkıkların sultanı Satırcı, yıkıkların kralı ve krallara taç giydiren kral adayı olacak olan Satırcı kardeşiniz. Bugün çok fazla boş yaptık. Şimdi kardeşlerim vaatlere geçeceğiz. Dal budak yapmayalım. Kendimi tanıtmayacağım. Beni biliyorsunuz, siyasetten anlamam. Lakin Rise Online World şu anda ilk ve tek sunucusuna sahip, Arvat sunucusuna. Eğer ki bu sunucunun ilk kralının güzel hatırlanıp ve güzel anılmasını istiyorsanız oylarınızı bana neden vereceğinizin sebeplerini ve bu soruların cevaplarını şimdi vaatler kısmında sizlere sunacağım. Vaatlerim çok önemli. Oylarınızı bekliyorum. Oy kullanım sırasında Royal Premium şartının olduğunu belirtmek istiyorum. Üzgünüm, böyle bir durum var. Ben bile Elite Premium'luyum. Şöyle göstereceğim sizlere. Bak, Elite Premium'luyum. Kendi kendime bile oy atamayacağım mı ben kardeşim? Böyle bir sıkıntımız var. Ama ve lakin ben buradan açıkçası bütün adaylara başarılarımı bizzat iletmek istiyorum. İşin birazcık esprisinde ve mizahında olduğumu biliyorsunuz. Ama adaylığımı yine de koyacağım. Ola ki bu kardeşiniz kral olursa birazdan dinleyeceğiniz vaatlerin hepsini sizler için yapmayı çok isterim. Haydi geçelim. Ey Lunaskar halkı. Birinci vazifem, göreve geldiğim an ilk yapacağım, bak birinci saniyesinde kardeşim Lunaskar kalesinin kapısını kapatmak. Ardına kadar açık kapı mı olur ya? Hemen buraya altın baraklı bir kapı yaptıracağım. Bu kapıyı kapatacağım. İti var, hırsızı var, köpeği var kardeşim. Burası bizim Lunaskar ırkımızın kalesinin giriş kapısı. Bak sağdaki kapı da açık. Ortadaki kapı da açık. Böyle olmaz. Bu değişecek. Tabii ki hayır kardeşlerim. Tabii ki hayır. Ben sadece Lunaskar ırkına hizmete gelmedim. Evet, kalenin kapısını kapatacağım, altın baraklı yapacağım. Bu bir gerçek. Lakin tabii ki mevzu o değil. Şu anda çok başka bir manzaradayız ve sizlere toplamda hazırlamış olduğum 10 tane vaat maddelerimi saymadan önce kısaca bir tanışalım istiyorum ben yine de ki ben Memleket Partisi'nin kurucusu, aynı zamanda üyesi, aynı zamanda asisti, aynı zamanda fon sağlayıcısı Satırcı kardeşinizim. Bu kadar bilgi ve ön tanışma yeter. İnşallah krallığımızda, yani tacımızı kafamıza taktığımızda daha detaylı tanışmalar yapacağız. Kısmetse bunları yayınlarda falan yapabiliriz veya videolarda. Şimdi arkadaşlar tanışma faslını geçiyorum ve dilerseniz 10 maddemizi şimdi hep birlikte bir dinleyelim. Bakalım vaatlerimiz nelermiş. Arkadaşlar madde 1. Biz sadece Lunaskar halkına değil tüm halklara sahip çıkmaya geldik.
Madde 2. Arkadaşlar, müthiş bir projem var. Projemin adı Basış Projesi. Bunun kısa bir özeti şudur. Her iki ırkın birbirine ulaşabileceği muntazam bir köprü ve yol inşa edeceğiz. Ve bu sayede her iki ırk birbirine basabilecek ve herkes mutlu mesut basışacak. Yani basışmayı vaat ediyorum. Madde 3. Arkadaşlar, Dorion'u kainatın ticaret merkezi yapacağım. Euro, dolar gibi para birimlerinin karşısında erimiş durumda olan Rise Online Gold Bar lirasını hak ettiği yere yükselteceğim. Madde 4. Yıkık, fakir, hor görülmüş bir kimsenin sığınacağı liman olacağım. Kol ve kanat gerip ona pot ve mana vereceğim ve ona Gold Bar lirası desteği sağlayacağım. Madde 5. Kardeşlerim, madde 5 Farmer kardeşlerimi ilgilendiriyor ama ters bir psikoloji var burada ki çünkü Royal Premium'la oyların kullanılacağı söylendi. Bilmiyoruz. Bunu yarın seçim günü hep birlikte görürüz, Cuma günü. Ben yine de Farmer kardeşlerimi buradan vaadimi kesinlikle vermeliyim. Farmer kardeşlerim, reyinizi bana verirseniz elit bir klan toplayıp klan ismini Kol Ordu koyacağım ve Death Valley topraklarında sizlerin savunmasını sağlatacağım. Klanın manası da manidardır. Kol Ordu. Madde 6. Arkadaşlar, krallığa ayrılan tüm Rise Online Gold Bar lirasının iki katını sizlere her gün gıdım gıdım dağıtacağım. Madde 7. Krallığım süresince refah seviyemiz artacak. Lunaskar, Proten, Dorion halklarını ayırt etmeksizin aç ve yoksul farmer bırakmayacağım. Madde 8. Oylarınızı asla satın alanlardan değil, gönüllerinizi fetih edenlerden olacağım. Madde 9. Arkadaşlar, krallığım sürecinde huzuruma kabul 7/24 olacaktır. Kimse geri çevrilmeyecektir. Madde 10. Arkadaşlar, ben ki yıkıkların kralı olma yolunda halkın içinden gelen ve tüm sorunlarınızı bilen bir kimseyim. Oyunuzu verin, olacakları izleyin. Ve böylece bu güzel manzarada vaatlerimizi bitirmiş olduk. Arkadaşlar, bu işin esprisi miydi? Bu vaatler neyin nesiydi? Biraderim ne kadar boş yaptın kardeşim, sen ne ayaksın, kaç yaşında adamsın falan diye yorumlarınız varsa alayını bekliyorum. Arkadaşlar, bakalım şaka bir yana ilk Lunaskar'ın kralı kim olacak? Bu sorunun cevabını bakalım hep birlikte alacağız. Yarın Cuma günü seçimler için oylar atılmadan önce öncelikle adaylıklar verilecek. Bakalım aday olacağız ve sizlerin desteğini bu video ile beraber şöyle espriyle karışık bir manidar bir ufak bir mizahla beraber aslında desteğinizi istediğimi burada videonun sonunda belirtmek istiyorum. Bakalım kral olursak
Ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de.
Şimdi gelelim ciddi hususlara. Şimdi bu videoyu bu şekilde kapatacağız. Buradan hep birlikte ayrılacağız. Sizlerden ricam. Bu video bence çok özel ve çok değer görmeli. Nedenini şimdi aslında hemen anlatmak istiyorum. Şöyle ki, eğer ki satırcı kardeşiniz kral olursa, Rise Online World'ün ilk ama ilk taç giyen kralı satırcı kardeşiniz olursa, bu krallık sürecinin nasıl olduğunu, kralın neler yapabildiğini, kralın ne gibi yetkilere sahip olduğunu, her şeyini A'dan Z'ye aslında benle beraber görme fırsatınız olacak. Bunun sebebi YouTube'da ürettiğimiz içerikler. Yani sizlere madde madde A'dan Z'ye aslında bu krallık olayını ben kesinlikle göstermek istiyorum. Yoksa kral olacağız da oradan yok 10 GB krallıktan para gelecek de bilmem ne de falan filan. Bunların hiçbirinin bir önemi yok. İşin tamamen aslında ben bu boyutundayım. Çünkü düşünsenize Rise Online World'de şu anda ilk kez 1,5 yıl sonra krallık geliyor oyuna ve burada kral seçilirsek, ilk krallıkta biz seçilirsek hep birlikte bir kralın rutin neler yapabildiğini, vergileri, fonları, bir şeyleri kontrol edip edemediğini veya kralın ne kadar para kazandığını, kasanın vesaire vesaire bunların hepsini aslında hep birlikte göreceğiz. Hepsini A'dan Z'ye videoya çekeceğiz, videoya alacağız ve hep birlikte izleyip paylaşmış olacağız. Aslına bakarsanız benim tam maksadım budur. Yoksa kral olalım falan filan ego cart curt, ben bu tarz şeylerden zaten uzak bir insanım. Az çok beni Knight Online'dan beri yıllardır bilenler biliyor, tanıyanlar tanıyor. Zaten konuşmalarım ortada, işin esprisi ortada. Dediğim gibi eğer ki oylarınız sadece Royal Premium ile atılıyorsa birazcık sıkıntı olabilir açıkçası. Çünkü şunu biliyorum ki oyunda bir sürü klan var. Klanlar 50 kişi, 100 kişi, aralarından bir adam çıkartırlar. Ve hepsi de işte Royal Premium çeker gerekirse ve bir şekilde oylarını kendi klanlarının işte başkanına vesaire sevdikleri bir insanı muhtemelen burada kral yapmaya çalışırlar. Ama dediğim gibi ben burada krallığa talibim. Bir şekilde oyunda şu anda mevcutta bulunan klanlar da olabilir bu. Ben kimseye gidip de özel bir istekte bulunmadım ama onun bir altını çizeyim arkadaşlar sizlere de. Şimdi kafa klanlar var, kalabalık klanlar var. Selamun aleyküm kardeşim, beni kral yapın, şu bu tarzında kimseyle bir konuşmam, diyaloğum olmadı, olmayacak. Ben tamamen böyle bir video hazırlamak istedim. Bu videodaki aslında maksadımı da az önce anlattım sizlere. Eğer kral olursak A'dan Z'ye Rise Online World'daki ilk krallığı hep birlikte yönetip hep birlikte bütün detaylarına video çekerek sahip olacağız, görmüş olacağız. Merak uyandırıcı bence. O yüzden kardeşlerim desteğinizi esirgemezseniz sizler için de benim için de güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu şekilde vaatlerimin alayının sonuna gelmiş oluyorum. O zaman Günü geldiğinde, yani cuma günü yarın geldiğinde benim adımı kısmetse oy barında göreceksinizdir. Destek vermek isteyen arkadaşlarıma şimdiden teşekkürlerimi bizzat iletiyorum. Vermeyenlerin canı sağ olsun. Bu bir oyun. Kardeşlerim, herkese iyi oyunlar diliyorum ve mücadeleye devam ediyorum. Bu arada son bir şey söyleyeceğim. Dorio'nun refah seviyesini inanılmaz arttıracağım. Bak harbi diyorum, arttıracağım. Rise Online Gold Bar liramızın değerini Euro dolar karşısında ezilmiş bu halini daha da münasır seviyelere hep birlikte taşıyacağız. Bak bunda samimiyim kardeşlerim. Haydi bakalım. Mücadeleye devam ediyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum ve güzel bir yürüyüş şu benim ataşlı cleaver'larımla sizleri bekliyor.